Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, ben siyasete girmeyi düşünüyor muyum? Şimdi ben ee, şöyle bahsedeyim. Mensup olduğum sülale Türkiye'nin Türkiye Cumhuriyeti kurulandan beri siyasetin içerisinde var olmuş bir sülaledir. E, memuriyetin mensup olduğum sülaledeki insanların mevkilerinden bahsediyorum. Memuriyetin en yükseğine kadar ulaşmış e, sülalemin mensupları vardır. Yani sülale olarak biz e, siyasetin içerisinde her zaman var olduk. Ve e, tabii ki başarılı bir şekilde de sürdürdüler. Sevgili arkadaşlar, kendimden bahsedersem ben de kısa bir süre siyasetin içerisinde var oldum. Ama şu anda e, hedeflediğim siyasetin içerisinde var olma diye bir e, amacım yok. Şu an kesinlikle siyasete falan girmeyi düşünmüyorum. Daha başka hedeflerim var. İnşallah e, Allah'ım Ya Rabbim herkesin e, hedeflediği bu dünyada mutlu bir şekilde hedeflediği şeylere ulaşmasını dilerim. Şöyle bir gerçek de var. Yani e, kimse kimseye gel demez ki gel sen şu koltuğa otur. Sen yönetici olacaksın veya şu iş adamı olacaksın veya şu olacaksın, bu olacaksın. Yani e, meselenin özünü aktarayım size. Yani e, ağlamayan çocuğa kimse meme vermez yani. Hayatta bir şeyleri e, başarmak için mücadele etmediysen hiçbir yere ulaşamazsın. Sadece yerinde sayarsın. Bu dünya kurulundan beri öyledir. Şu anda siyasete girme gibi bir e, düşüncem yok. Hakkında merak ettiklerinizi daha önceki videoda da söylediğim gibi Instagram hesabımdan, D M'den bana ulaşabilirsiniz. Ee, YouTube'da yorumlar kısmından e, bana ulaşabilirsiniz. Yani arkadaşlar sizden dileğim bir de e, yani videolar çekiyoruz. E, videoları izledikten sonra e, beğen butonuna basmanızı ve kanalıma abone olmanızı sizden istiyorum. Herkese iyi günler sevgili arkadaşlar.